Kimse görmemiş. Herkese sorduk. Bir delikte saklanıyor. Ama nerede?
O hergele buralar. Bu evlerden birinde. Kaçmasına imkan yok.
Söyle ayna, söyle. Ben güzel miyim? Dilin olsa da söylesen ayna. Bir erkek beni öptü. Çok güzelsin dedi. Ve gözlerin gök mavisi gibi. Duru ve temiz. Ah, bir görebilsem.
Ne oldu? Niye gülüyorsun?
Hoşuma gitti.
Hoşuna giden ne?
Artık ıslık çalınca gelen bir erkeğim var. Hadi gel. Burada saklanırsın. Hiç kimse bulamaz seni. Burası eski konak, dededen kalma. Babam yeniden yaptırtmak için yıkmış. Annem ölünce de vazgeçmiş. Babam o günden sonra hiçbir şeye elini sürmemiş. Sanki annem hala yaşıyormuş gibi.
Annen hasta mıydı?
Beni doğururken ölmüş. Babam annemin ölümünden beni sorumlu tutuyor. Bu yüzden beni hiç sevmez.
Biliyorum. Seni nasıl acımasızca hırpaladığını gördüm. Senin gibi zavallıya bu yapılır mı?
Ben zavallı değilim. Sen bana acıyorsun. Körlüğüme acıyorsun.
Öyle demek istemedim. Çok iyi bir insansın sen. İyi yüreklisin. Üstelik çok da güzelsin.
Elif! Neredesin?
Gitmem lazım. İyice uyu. Bu gece üşümeyeceksin.
Elif! Elif!
Geldim baba.
Neredesin be? Yürü!
Günaydın. Sana kahvaltı getirdim.
Seni hep döver mi?
Gördün demek. Ben de bundan korkuyordum. Önemli değil.
Senin buradan uzaklaşman lazım. Burada kalamazsın sen.
Korkuyorum. Buranın dışında yaşayamam. Ama şimdi sen geldin. Bana yaşadığımı, insan olduğumu öğrettin. Az şey mi bu? Senin için her şeyi yapabilirim.
Para. Para bulabilir misin? Ödünç. Bir gün mutlaka öderim.
Son kez ihtar ediyorum Kemal. Kızına manevi işkence yapıyorsun. Mahkemelik olmadan işi aramızda halledelim. Elif'i bana versen. Zaten babalık yapmıyorsun.
Çok istiyorsan al götür. Onun varlığına zaten tahammülüm yok.
Al. Bana hiç lazım olmadı.
Benim yüzümden zor durumda kalmanı istemem. Al.
Hiçbir şey fark etmez. Zaten babamla aramızda aşılmaz uçurumlar var.
Borcumu mutlaka ödeyeceğim Elif.
Biliyordum zaten.
Neyi biliyordun?
Gideceksin. Parayı onun için istedin.
Evet. Doğru. Gitmek zorundayım.
Git. Git öyleyse. Ne duruyorsun? Sana ihtiyacım yok. Kimseye yok. Senden önce daha mutluydum. Gitme. Beni bırakma. Seni seviyorum. Artık bu cehennemde sensiz yaşayamam.
Gitmek zorundayım Elif. Kaçmak zorundayım. Ama bir gün mutlaka döneceğim.
Geleceğine söz ver. Beni burada bırakmayacaksın. Söz ver. Gelmeyeceksin. Biliyorum gelmeyeceksin.
Döneceğim. Mutlaka döneceğim. Ve sana bir çift güzel ayakkabı getireceğim.
Ayakkabımı.
Evet, çıplak geziyorsun.
Hoşuma gidiyor. Ayaklarım gözüm oluyor. Dolaştığım yerleri hissediyorum. Görüyorum sanki.
Güzel de arada bir yıkasan iyi olur. Çok kirli.
<laughs> Sen de at gibi kokuyorsun.
Doğru. Uzun süredir yıkanmıyorum.
Yarın babam gidince banyoyu yakarım. Yıkanırsın.
İyi olur. Sen de ayaklarını yıkarsın. Bir çift beyaz güvercin gibi olur.
Hiç görmedim ki.
Hiç mi görmüyorsun?
Çok az. Sis perdesi gibi. Bana beyaz güvercini anlatsana.
Ak gelinlik giymiş gibidir. Küçük gagaları, parlak gözleri, öpülesi, sevilesi hayvancıklardır.
Ayaklarım beyaz güvercin gibiyse... Öpsene. Sevsene.
Bugüne kadar kimsenin ayağını öpmedim. Sen başkasın. Duru bir su gibisin.
Elif! Elif!
Babam geldi. Gitmeliyim. Yarın banyonu hazırlarım.
Baban izin verdi Elif. Benimle geleceksin.
Seninle mi geleceğim?
Evet yavrum. Benim yanımda kalacaksın artık. Hadi hazırlan da gidelim.
Yok. Ben gitmek istemiyorum.